Merhaba, videomuzun konusu 10. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sınavına hazırlık amacıyla örnek bir yazılının sorularının çözümü olacak. Yakın zamanda zaten bir tane yazılı çözüm videosu bu kanalın 10. sınıf oynatma listesinde yayınladım. Şimdi gelen talep üzerine ikinci bir sınavı çekiyorum arkadaşlar. Ama şunu söylemekte de fayda var. Yani 2021-2022 yılı için çektiğim ikinci yazılı bu. Öbür yazılıyı da mutlaka kontrol edin. Fakat bununla birlikte geçen dönem, yani geçtiğimiz sene içerisinde çektiğimiz bir yazılı daha var orada. O da İngilizce birinci dönem birinci yazılı çözümü. Eğer izlemezseniz pişman olabilirsiniz. Çünkü karşınıza çıkacak yazılı o da olabilir. Yani geçen dönem yayınladığımız yazılı da olabilir. Sonuç itibarıyla bu kanalın 10. sınıf oynatma listesinde 10. sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı soru çözümü olarak 3-4 tane video var. Öteki videolara da göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi bu karşınızda gördüğünüz yazılının da linkini benden isteyeceğinizi biliyorum. Ben link vermiyorum videoda ama bu yazılıyı İngilizcecin, ingilizcecin.com sitesinden buldum. Siz de oradan bulup indirip üzerinde çalışabilirsiniz. Çünkü bu çokça soruluyor. Sınavın adını yazdığınız zaman zaten 10. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı yazdığınız zaman karşınıza çok farklı siteler çıkacak. Açık kaynak. Herkes alabiliyor, indirebiliyor, üzerinde çalışabiliyor. Bunu da söyledikten sonra şunu da söylemek istiyorum. Bu karşınızda gördüğünüz yazılı aslında bir reading okuma metniyle başlıyor ama ben reading'i sona bırakacağım. Önceki yazılıda reading'i başa koymuştum. Bazı arkadaşlar sıkılabiliyorlar. O yüzden direkt soruları çözeceğim ve en sonunda da reading okuma metnini de çözeceğim. Şimdi ikinci bölüm kelime bölümü. Kelime bölümünde bize verilen talimat şu: Match the underlined words. Ya şöyle, şu kelimeleri arkadaşlar eşleştirin diyor. Underlined demiş ama altı çizili kelime yok burada. Ben arkadaşlar internet ortamında bulduğum ve uygun olduğunu düşündüğüm bir yazılıyı çözüyorum ve ben de sizinle beraber ilk defa çözeceğim şu anda, onu söyleyeyim. Burada bizden istenilen şey şudur. Bu İngilizce kelimeleri Türkçe karşılıklarıyla eşleştirmemiz isteniyor. Şimdi fluency demek akıcılık demek. Dilde akıcılık. Dolayısıyla bunun karşılığı C olacak. C seçeneği. İkiye bakıyorum. Evaluation. Evaluation'da değerlendirme demek. Onu da A'da görüyorum. Cevabı A olacak. Assignment. Assignment atama demek, görev verme demek, ödev verme demek, ödev demek, görev demek. Dolayısıyla bunun doğru seçeneği de D olacak. Accuracy'ye geliyoruz. Accuracy de doğruluk demektir. Yani konuşmada ya da herhangi bir konuda, yazmada da olabilir. Doğruluk demektir. Dördün cevabı da E'dir.
Ve bir tane kaldı, smartphone. Bu zaten çoğumuzun bildiği şey. Bunun karşılığı da akıllı telefon. B yani. B bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. B bölümünde bizden going to future ya da will kullanmamız isteniyor. Bunların ikisi de future tense'ler, gelecek zaman ifade eden tense'ler. Ama şu arada bir fark var. Şimdi going to future'ı yani be going to'yu arkadaşlar eğer bir şeyin olacağına dair gözle görülen somut delil kanıt varsa kullanıyoruz. Eğer bir işe niyet etmişsek, bir şeyi planlamışsak o zaman kullanıyoruz. Will'de ise ortada somut bir delil yok, sadece kişisel kanaatimizi söyleyeceğiz, tahminimizi o zaman kullanıyoruz. Söz verirken kullanıyoruz will'i. Çok uzak gelecekle ilgili tahminlerimizi söylerken kullanıyoruz ve konuşma anında karar verip bir şey yapacağımızı söylerken kullanıyoruz. Şimdi biz dedik ki bir somut delile dayandırmadan kişisel tahminimizi söylerken will kullanıyoruz. Bunu yaparken kullandığımız ifadeler var. Sanırım, I think gibi örneğin. I think'in arkası matematik gibi arkadaşlar. Will'le kişisel tahmindir bu. Yapılır. I think John will. Fiilimi de alıyorum parantez içerisinden. Şöyle büyük harfle yazmayayım, çirkin olmasın. Will dedim. Ha, parantez içerisindeki fiilim de benim win, kazanmak. I think John will win the game. Sanırım oyunu John kazanacak. Eğer karşınıza çıkarsa, farklı sorular çıkabilir karşınıza. I am sure, eminim. I think, sanırım. I believe, inanıyorum. Bunların arkası matematik gibi will'dir arkadaşlar. Şimdi ikiye bakıyorum. Look at these black clouds. Şu kara bulutlara bak. Ha, şimdi gözle görülür somut bir delil var. Ne diyecek burada? It rain. It'ten kasıt havadır. Hava yağacak. Yani yağmur yağacak. Arkadaşlar şu siyah bulutlara bak dediği için bu cümle işte somut delil içerir ve going to ile yapılır. It is going to rain diyeceğiz. It is going to rain. Üçe bakıyorum. I'm afraid. Bakın I'm afraid de I think gibidir. Sanırım gibidir. I am sure eminim gibidir. Korkarım şöyle olacak. Burada da kendi kişisel tahminini söylüyor. Dolayısıyla bir delile de dayandırmıyor. Bu da will'le yapılacak. I'm afraid she, ha fiilimizi olumsuz vermiş, gelmemek. She will not. Will not'ın kısa yazılışı da arkadaş. Neyse ikisini de yazayım. She will not come to the party. Ya böyle yazacağız ya da arkadaşlar kısaltarak yazacağız. Onu da slash ile ayıralım. She won't, evet, come to the party olacak. Come. Korkarım partiye gelmeyecek. Arkadaşlar 4'te take your umbrella with you diyor. Şemsiyeni yanına al. Yoksa ıslanacaksın. Şimdi bu yoksalı ifadeler arkadaşlar will'le yapılan ifadelerdir. You will get wet diyebilirsiniz. Yoksa ıslanırsın ya da ıslanacaksın. Get wet.
Bununla birlikte şunu da söyleyeyim. Yani sonra eleştiriler gelmesin bu konuda. Şimdi eğer cümleye şu tarzda bakılırsa, ya dışarıda yağmur yağıyor, şemsiyeni yanına al. Arkadaşlar bu ikircikli bir sorudur. Ha somut delil var efendim gibi bakılırsa bu cümlenin going to ile yapılması da mümkündür. Şimdi biz konuşmacının bu soru çok net değil. Tam hangi niyetle bunu söylediğini pek anlayamıyoruz. Ama burada ki hadi yani bir uyarı anlamında sadece düz gidiyorum, alıyorum. Ha, take your umbrella with you, şemsiyeni yanına al yoksa ıslanırsın. Şu an bir yağmurun varlığından bahsetmiyor. Eğer cümlenin girişi yağmur yağıyor, şemsiyeni yanına al şeklinde olsaydı o zaman bu cümle going to ile yapılırdı. Ve 5'e bakıyorum. Qatar, the World Cup in 2022. Hold düzenlemek, 2022'de Dünya Kupası'nı Katar düzenleyecek. Arkadaşlar bu zaten planlı bir eylemdir. O yüzden bunu going to ile yapacağız. Qatar is going to diyorum. Fiilimiz ne? Hold. Evet. Peki C seçeneğine geldik. C bölümüne geldik, affedersiniz. C bölümünde de şuna bakacağız. Match the idioms, deyimleri diyor, and proverbs ve atasözlerini karşılarındaki İngilizce anlamlarıyla eşleştirin. Peki. Birinci cümleyi birlikte okuyalım. Lisa works hard and she wants to be very successful. Lisa sıkı çalışır ve o başarılı olmak ister. Şimdi bu cümlede Lisa'nın isteği de var. Yani hırslı bir öğrenci. Böyle olduğu zaman arkadaşlar biz buna İngilizce bir tabir var. Beaver, kunduz, hevesli, hırslı kunduz diyoruz. Dolayısıyla birin cevabı C olmalı. Şöyle büyük harfle yazayım. İkiye bakıyorum. She always passes her exams with high scores. O her zaman sınavlarını yüksek notlarla geçer. Bu yüksek notla geçen öğrenciler tabii <laughs> biz şöyle diyebiliyoruz, yani inek o falan diyebiliyoruz ama bunun İngilizce'de karşılığı with flying colors, uçuşan renklerledir. Dolayısıyla bunun da D olması gerekiyor. Şöyle biraz alalım, kaymasın yazılar. Evet. You should begin to study hard as soon as possible. Şimdi mümkün olduğu kadar çabuk sıkı çalışmaya başlaman lazım. Sıkı çalışmanın karşılığı arkadaşlar bizde efendime söyleyeyim İngilizce'de hani biz Türkçe'de deriz ki abi ben çok sık çalışmam lazım, kitapları devirmem lazım ya da kitapların dibine vurmam lazım. İşte bunun İngilizce'de karşılığı hit the books'tur. Hit the books. Dolayısıyla üçün karşılığı da A olmalı diyoruz.
Start working early. Erken çalışmaya başla and you will be successful. Başarılı olursun. Ha arkadaşlar, bunun karşılığı olarak da şöyle bir deyim var. The early bird gets the worm. Erkenci kuş kurdu kapar. Türkçe'de karşılığı da erken kalkan çabuk yol alırdır. Dolayısıyla arkadaşlar dördün cevabı da B olmalı diyoruz. Ve 5'e geldik. It's a good idea, iyi bir fikirdir. To do something, bir şeyi yapmak. Immediately, hemen yapmak. Instead of delaying, gecikmek yerine. Şimdi burada söylemek istenen şey, benim kendi adıma şahsen çok beğendiğim bir söz var. Derhal değilse ne zaman diye. Ya da ve ben değilsem kim? Bunun gibi bir anlam var burada. Yani derhal değilse bu iş hemen olmazsa ne zaman olacak? Bunun karşılığı arkadaşlar there is no time like the present. Yani şu anki gibi bir zaman yoktur. En iyi zaman şimdidir anlamında. Dolayısıyla 5'in karşılığı da E olmalı diyorum. Peki. Geldik D bölümüne. D bölümünde complete the sentences below. Aşağıdaki cümleleri doldurun diyor. Using the correct word below. Aşağıda doğru kelimeyi kullanarak. Staff room personel odası, library kütüphane, gym spor salonu, science lab fen laboratuvarı, computer lab'de bilgisayar laboratuvarı. The volleyball players of our school team, bizim okul takımının voleybol oyuncuları train hard. Sıkı antrenman yapıyorlar. In the D'da. Five times a week, haftada 5 kez. Peki nerede yapıyorlardır? Tabii ki gym'de diyoruz, spor salonunda ve gym'i bir devre dışı bırakalım bakalım. Şuraya da getirelim. Gym'i yazalım. Küçük harfle yazalım. Evet, tamam. Mike is playing the piano. Mike piyanoyu çalıyor. In the, nerede çalıyor? He is practicing for the contest. Yarışma için pratik yapıyor. Tabii bu da nerede çalışmalı, nerede yapmalı bunu? Bakayım. Playing the piano in the. Burada kaç var? 5 tane. Burada da 5 tane var. Şimdi bu fen laboratuvarında, o spor salonunda kullandık zaten. Bilgisayar laboratuvarında olmaz. Bu çocuk piyano çalıyor. Fen laboratuvarında olmaz. Kütüphanede hiç olmaz. Yani olsa olsa hadi diyelim ki şimdi sanki bir yanlışlık var gibi diyorum ya, ben de ilk defa sizinle beraber çözüyorum bu sınavı. Efendime söyleyeyim, bunu ben bir boş bırakayım bakayım. Ötekileri oturtunca ne olacak? I am going to the, ben gidiyorum diyor E, A. Because çünkü I need to borrow some reference books. Bazı referans kitapları ödünç almam gerekiyor. Tarih projesi için. Bu kesin. Kitabı ödünç aldığımız yer nedir? Library, kütüphanedir. O yüzden kütüphaneyi de buraya bir yazalım. Library. Evet.
Bakalım dörde. The pupils, öğrenciler, are having the biology lesson. Biyoloji dersi yapıyorlar in the bir yerde. Today for making, bugün diyor. For making an experiment, bir deney yapmak için. Deney yapacaksa bunlar fen laboratuvarındadır. Tamam, doğru gidiyoruz, sıkıntı yok. Bu da ne olacak? Science Lab olacak. Science Lab. Tamam. Kısaltalım şöyle, kaymalar falan olmasın. Tamam. It's break time. Öğlen arası. So the teachers aren't in the classroom. Ne değiller? Efendime söyleyeyim. Öğrenciler, pardon, öğretmenler sınıfta değiller. Sınıfta olmayan öğretmen nerede olur? İşte personel odasında okul personeli. O zaman staff room olacak bu. Yani arkadaşlar kusursuz insan yoktur, hatasız insan yoktur. Yazılı hazırlamak zor iştir. Şöyle söyleyeyim, ya yazılı hazırlarken hani burası müzik odası falan olsaymış daha iyiymiş. Biz şu staff room'u da yazalım ama ya belki dalgınlıktan efendime söyleyeyim computer lab, bilgisayar laboratuvarı yazılmış ya da çalışacak başka yer olmadığı için efendime söyleyeyim o zaman bu çocuk piyanoyu çalsa çalsa işte öğretmenler odasında değil, kütüphanede değil, spor salonunda değil, fen laboratuvarında değil. Çünkü diğerlerine uyuyor bunlar gayet. Nerede? Diyelim ki computer lab de buraya kalsın mecburen, mecburiyetten diye bir şarkı var biliyorsunuz. Computer lab. Geliyoruz arkadaşlar E'ye. Answer the questions according to yourself diyor. Kendinize göre bu sorulara cevap verin. Verelim. Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Kolay yahu. I live. Sen diye sordu. Ben diye cevap veriyorum. I live in Ankara diyorum. Peki. Which school subjects do you like? Hangi okul derslerini seviyorsun? Ya İngilizce sınavı olur da bu soruya İngilizce demeden cevap verilir mi? Değil mi? Öğretmenin de kalbini fethetmek lazım. I like İngilizce ile başlayalım. I like English diyeyim. Efendime söyleyeyim. Virgülü atayım. Maths diyeyim. İşte matematik, maths diyeyim. Ondan sonra bir tane de ne diyeyim? Mesela and diyeyim. Hadi history diyeyim. Tarih diyeyim mesela. History. Bir dakika küçültelim. Tamam. History dedik. Bir de şöyle kırıklarını da aldıralım kalp, gönlümüzün, kalbimizin. Tamam. Are you a patient person? Sen sabırlı bir insan mısın diyor. Valla tercihi siz yapacaksınız. Mesela yes I am diyebilirim. Yes I am. Evet sabırlıyım. Şimdi why dememiş. Yani niçin delil göster, kanıt göster demiyor. Yani buna yes I am diyebilirsiniz. Hadi yanına bir şey yazsaydık bunu hocam ne yazardık derseniz yes I am dedikten sonra şöyle de diyebilirsiniz. I am Very patient. Ben çok sabırlıyım. Patient with my friends. İşte with my friends diyebilirsiniz. İşte arkadaşlarıma karşı çok sabırlıyımdır gibi mesela böyle kullanabilirsiniz. Bir şey yazabilirsiniz buraya. How do you come to school? Okula nasıl gelirsin? Evet, patlatıyoruz iğrenç espriyi. Güle oynaya gelirim. Tabii böyle demeyeceğiz. Yani ne diyelim? I come to school. I come to school. Efendime söyleyeyim school. Şöyle diyelim mesela by school bus diyebilirsiniz. School bus. Aranızdan şunu çıkan diyen çıkarsa ben yürüyerek giderim nasıl derim? I come to school on foot da diyebilirsiniz. Peki, yürüyerek gelir. On foot yürüyerek demek. Bunu da yazdık, çizdik, cebimize koyduk. Who is your best friend? En iyi arkadaşın kim? Mesela buna da my best friend, benim en iyi arkadaşım, friend is dedikten sonra Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Tamam, ne isterseniz onu yazabilirsiniz. Is Ahmet diyeceğiz. İsimleri siz koyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi geldik F bölümüne. F bölümünde de şunu diyor. Bu kelimeler match the words with their English meanings. İşte kelimeleri İngilizce anlamlarıyla eşleştirin. Eşleştirelim. Efendime söyleyeyim. Trainer, antrenör demek. National işte milli, ulusal, represent temsil etmek, anniversary yıl dönümü, compulsory de zorunlu demek. Peki trainer'ın karşılığı ne olabilir? Someone that prepares people for a particular sport. Particular belirli demek. İşte insanları belirli bir spora hazırlayan kişi. Dolayısıyla bunun karşılığı C olacak. Büyük harfle yazayım size daha kolay, görmesi kolay olsun. National, milli. Ha, o zaman ne olacak? About a whole country. Bütün bir ülkeyle ilgili olan olacak. B. Represent temsil etmekti. Bu da ne olmalı? İşte to take part in a competition for a country. Take part katılmak demek. Competition yarışma, for a country bir yarışmaya bir ülke adına katılmak. Take part. Bu da D olsun. Evet. Anniversary yıl dönümü demekti. Efendime söyleyeyim. Yani şu herhalde kastedilmiş önemli bir etkinlik diyor. Bunu bir bırakalım. Compulsory zorunlu demektir. Obligatory zorunlu, required zorunlu demek. Dolayısıyla arkadaşlar bu E olacak. Öyle olunca da anniversary yani yıl dönümü anlamına da gelir. Önemli bir aslında yıl dönümüdür de burada daha uygun bir seçenek kalmadığı için a significant event önemli bir olayı da buraya yazacağız. Peki.
Arkadaşlar son bölümde efendime söyleyeyim çoğu arkadaşın zorlandığı bir bölüm. Biz bunu biraz böyle bir altı alalım isterseniz. Altı çizilen kısımla ilgili soru soracağız. Yani öyle bir soru soracağız ki, öyle bir soru soracağız ki cevabı altı çizili olan kısım olsun. Mesela we always have dinner at 7 diyor. 7 p.m. Yani 19 7 p.m. Akşam 7'de yeriz. Öyle bir soru sor ki cevabı akşam 7 olsun. Ha, saat olduğuna göre saat what time'la sorulur. What time? What time? Do you yani geniş zaman olduğu için arkadaşlar o biz demiş, biz ona sen diye soracağız soruyu. What time do you have dinner diyoruz. Have dinner. Öznemiz he, she, it olsaydı o zaman does'la soracaktık soruyu. What time do you have dinner? Akşam yemeğini kaçta yersin? O da cevap veriyor. We always have dinner at 7. İkinci soru, bakın arkadaşlar sorular bir WH soru sözcüğüyle başlayan sorular, bir de yes no sorularıdır. Şimdi biz soru yaparken ilk önce öznenin önüne yardımcı fiil getiririz yes no sorularında. Eğer bilgi isteyen soruysa bunda olduğu gibi mesela do you have dinner olsaydı akşam yemeği yer misin olacaktı. O zaman yes no sorusuydu. Bunun cevabı yes ya da no olacaktı. Ha bilgi isteyen soruysa hangi bilgi istiyorsa ona uygun soru sözcüğü yardımcı fiilin önüne getirilir, en başa getirilir. Ne zaman akşam yemeği yersin? Ama biz burada şunu görüyoruz. Yes, evet diyor. Bu bir yes cevabı. I like English lesson. O zaman bizim burada WH soru sözcüğüne ihtiyacımız yok. Biz soruyu do ya da does'la soracağız sadece. Ha bu I diyor. O zaman biz soruyu do ile soralım. Do you like diyorum. Sen sever misin? Do you like English lesson? İngilizce dersini diye sordum. Bakın o da cevabını verdi bana. Yes, evet, I like English lesson. Geldik 3'e. My sister studies English. Benim kız kardeşim İngilizce çalışır. Because she wants to go to London. Çünkü Londra'ya gitmek istiyor. Arkadaşlar eğer because'un altı çizilmişse çünkü diye başlayan bir ögenin soru daima niçin diye sorulur. Burada da benim kız kardeşim İngilizce öğrenir demiş. Ha, senin kardeşin niçin İngilizce öğrenir diyeceğiz. Niçin why'dır WH soru sözcüklerinden. Şimdi burada senin kız kardeşin diyeceğiz. Senin kız kardeşin üçüncü tekil şahıstır. Üçüncü tekil şahsında arkadaşlar şu çizgiyi şuradan kaldırmak istiyorum. Üçüncü tekil şahısın sorusu da does'la sorulur. Why does your sister, senin kız kardeşin, why does your sister study, S takısı kalkıyor. Aman ha diyeyim size. Neden? Çünkü artık S takısı does'ın içinde. Why does your sister study English diyorum.
Evet. Ve arkadaşlar 4'te de my mother, benim annem diyor. Çünkü buradaki cevap çünkü Londra'ya gitmek istiyor. My mother washes the clothes once a week. Annem haftada bir kez ne yapar? Kıyafetleri, elbiseleri yıkar. Şimdi arkadaşlar çok kritik bir noktaya geldik. Bakın sorularda yardımcı fiiller hep ne yapar? Öznenin önüne gelir. Bakın what time do you? Yes no sorusunda do you? Hep yardımcı fiiller öznenin önünde. Why does your sister study English? Bakın does your sister görüyor musunuz? Ama bir tane soru vardır ki o soruda yardımcı fiil göremezsiniz. Neden? Çünkü o soru özneyi sorar. Cevap, soru zaten özneyi soruyor. Özne olmadığına göre o soruda do ya da does da olamaz. My mother washes the clothes once a week. Haftada bir kez yıkar. Öyle bir soru sor ki cevabı my mother olsun. Ha, o zaman biz kim kıyafetleri haftada bir yıkar diyeceğiz. İşte özneyi soran ve bunu who ile soracağız. Cansız özne olursa what'la sorulur. Özneyi soran sorularda arkadaşlar hiçbir zaman do, does yardımcı fiil yoktur. Who'dan sonra direkt fiile girersiniz. Who washes the clothes once a week diyorum. Once a week. Ha, bir does olmadığı için fiilin sonundaki s takısı da yerinde sabit kalıyor. Arkadaşlar kelime ve efendime söyleyeyim gramer kısımlarını başarıyla tamamladıktan sonra bakın başa dönüyorum ve sizi okuma parçasından da mahrum etmiyorum. Okuma parçamızın adı Video Blog Entry yani Vlog. Video Blog Entry, Video blog is a short video clip. Nedir onu açıklayacak zaten. Kısa bir video kliptir. You can prepare a video blog entry. Siz bir video blog hazırlayabilirsiniz. Kısa adı da vlog. In the classroom, sınıfta as part of pair work, yani ikili çalışmanın bir parçası olarak or group work activities ya da sınıfta grup çalışması aktivitelerinin bir parçası olarak. Or ya da you can do it at home, evde yapabilirsiniz as a homework assignment, ödev görevi olarak, ödev olarak yani. When you record vlogs, vlogları kaydederken you can use a digital camcorder, işte kamera kaydedici kullanabilirsiniz dijital. A laptop, bir laptop, a tablet, bir tablet or a smartphone ya da bir akıllı telefon. Your teacher should check your recordings. Öğretmeninizin kontrol etmesi gerekir sizin kayıtlarınızı. Before you share them in class, siz onları sınıfta paylaşmadan önce. Share, paylaşmak. Your friends can fill in peer evaluation checklist. Arkadaşlarınız doldurabilir akran değerlendirme kontrol listelerini after they watch the vlogs, vlogları izledikten sonra. So, dolayısıyla they can evaluate, onlar değerlendirebilir your fluency, sizin akıcılığınızı and accuracy ve doğruluğunuzu İngilizce'de.
Şimdi true false şeklinde metne göre cevaplayın demiş bu cümleleri. Video blog cannot be done as a homework assignment. Video blog ev ödevi olarak yapılamaz diyor. Ama burada ne demişti? Ya da siz onu evde ödev olarak yapabilirsiniz. O yüzden bu false olacak diyoruz. Vlog is a long video clip. Vlog uzun bir video kliptir. Bakalım öyle miydi? Is a short video clip diyor. Kısa bir video kliptir. Dolayısıyla bu da ne olacak? False olacak. Your friends can evaluate your English. Arkadaşlarınız değerlendirebilirsiniz İngilizce konuşma kabiliyetinizi. By watching your vlogs. Bakın ne diyordu? Arkadaşlarınız doldurabilir bir akran değerlendirme listesi. Vloglarınızı izleyip diyordu. O zaman buna true diyeceğiz. Doğrudur. Vlogs can be recorded by using smartphones or tablets. Vloglar akıllı telefon ya da tablet kullanarak kaydedilebilir. Ne diyordu? İşte kaydederken siz kullanabilirsiniz. Dijital kamera, laptop, tablet ya da smartphone. Ha, demek ki bu da true. Your teacher should not check your recordings. Öğretmeninizin, bakın shouldn't diyor burada. Yapmaması gerekir. Kontrol etmemesi gerekir. Before you share them. Sizin kayıtlarınızı siz onlara paylaşmadan diyor. Arkadaşlar tam tersi ne diyordu? Sizin öğretmeninizin ne yapması lazım? Kontrol etmesi gerekir kayıtlarınızı siz onları paylaşmadan önce diyordu. O yüzden bu false olacak. Dediğim gibi arkadaşlar oynatma listesinde daha 3 tane sınav var. Geçen yıldan 2 tane, efendime söyleyeyim. Bu yıl yeni 2021-22 yayınladık. Şimdi bu sınav var. Yani 3-4 tane sınavınız var. Diğer sınavları da izlemeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Sosyal medya hesaplarınızda arkadaşlarınızla paylaşın. Ve hala abone değilseniz bence mutlaka kanala abone olun. Çünkü 10. sınıf çalışmalarımız bundan sonra kanalın 10. sınıf oynatma listesinde hep mevcut olacak. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.